Bugün sizlerle Minecraft Minecraft çekiyoruz. Arkadaşlar, uzun zamandır Minecraft çekmiyoruz. Şimdi arkadaşlar, havuzu yaptık. Ee, ben siz yokken. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar, evimi göstereyim, zaten göstermiştim. Böyle yaptım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi biraz maden yapacağız. Yapacağız. Durun, kazma alayım bari. Kazma, eşyalar bize lazım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya, ok yayları. Arkadaşlar, e, şimdi ok yayı ay aldık zaten ok yay. Şimdi arkadaşlar, eşyalarımızı alacağız. Çapa falan. Ee, sonra arkadaşlar bunu alalım. Bunu kazma aldık. Kürek. Sonra arkadaşlar, bunda da e, altın. Tamam. Hemen geldi arkadaşlar. Sonra neydi ya arkadaşlar? Tamam tamam. Havay. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmaya geçelim. Ölmem ölmem. Oo, ölmedim. Açım ya, durayım. Tamam. Şimdi madene gidebiliriz arkadaşlar. Tamam. Oo, düşüyordum. Şöyle gidelim arkadaşlar elmas bulmaya. Bir elmas bulmaya geldik. Yavaş inelim de arkadaşlar düşmeyelim. Kova da yok bende. Arkadaşlar, o zaman biz ne yapacağız? Kova mı alsak? Kova alalım. Kova lazım. Şunu hava bir şey şuraya koyalım. Şunu şuraya. Uçtuğumuzda onu alırız arkadaşlar. Aha, reklam.
Reklam geldi, hep reklam. Arkadaşlar, bunu şöyle koyalım. Arkadaşlar, tamam. Biraz şunu şöyle. Aa. Suyum. Suyum gidiyor da az kalsın arkadaşlar. Yine de iyi kurtulduk. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle. Örümcek saldıracak değil mi? Yok ya. Elmas bulacağız da arkadaşlar. Şöyle biraz maden. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçın. Galiba Yunus. Ne ne ne.